Olamaz. Top Hello Neighbor'ın oraya kaçtı. Ha, ne yapacağız şimdi?
Burası top oynama alanı mı? Başka yerde oynayın.
İzem topumuzu aldı. Gördüm onu. Topumuzu içeri götürdü. Şimdi ondan saklanarak içeriye girip saklana saklana topu geri almaya çalışacağız. Hadi gidelim.
O zaman saklambaç oyunu başlasın.
Şuraya bir saklanalım. Burada da yok sanki. Şuraya bir yere saklanalım. Bir yere saklanmalıyız. Bir yere saklanalım. Şurada olmalıyız. Buraya saklanalım. Bizi burada bulamaz bence. Şimdi ilk önce burada duralım. Evet. Şimdi Hello Neighbor gelir bence.
Bir daha burada top oynandığını görmeyeceğim.
Top burada. Hadi alalım. Bu kadar topu kazandık. Topu aldık. Şimdi de dışarı çıkıp oyna var. Yavaş git, yavaş git. Yok kimse, gel gel. Yavaş yavaş yavaş. İşte bu kadar.
Bir daha top oynadığınızı burada görmeyeceğim.
Saklambaç ikinci tur şimdi başlıyor. Yere saklana saklana topu alacağız.
Başlıyor.
Hadi gidelim. Şimdi biz kazanacağız. Tekrar bir daha vermeyeceğiz. Gördüm. Topu oraya koydu. Hadi şimdi yavaş yavaş oraya gidelim. Şimdi topla beraber saklanalım ve o da bizi bulabilecek mi bakalım görelim. Nereye saklanalım? Şu çalının arkasına gidelim. İşte bu. Şimdi buraya saklandık. Şimdi Hello Neighbor nerede onu gözetleyelim. Ama o bizi yakalayamayacak biliyoruz.
Oo, orada top yok. Yine topu almış çocuklar. Nereye koydular? Nereye saklandılar? Burada değiller. Yakında olduklarını hissediyorum. Çok yakındalar. Oradalar. İşte yakaladım seni İzem. Olamaz, top İzem'de değil. Yine nerede bu çocuk? Cenk.
Buradayım.
Oh. Oh. Of, Cenk çok hızlı, yakalayamıyorum. Sobeleme yerine gidiyor.
Sobe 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 sobe. Şimdi İzem'i kurtarmaya gidebilirim. Topu bırakalım ve İzem'i kurtarmaya gidelim.